Arkadaşlar iyi akşamlar. E, Fairview için yo, e, yorumlarımı yapmak isterim. Yedili plasa ilk ayağında e, on numaralı Soçi Lock tutuyorum. Ekürelerin burada ikili de kalmasını umuyorum. Altının ilk ayağına geldiğimiz zaman arkadaşlar, altının ilk ayağında benim e, alternatif tekim on yedi numaralı Young Nelson. Rakip olarak iki yedi bir altı sekiz tutuyorum. on yedi numaralı Young Nelson benim alternatif bankom. Rakip olarak iki yedi bir altı sekiz arkadaşlar. Altının ikinci ayağına baktığımız zaman altının ikinci ayağında e, dokuz numaralı Scarlet Ibiş benim favorim. bir dört yedi daha sonraki ihtimaller. Altının üçüncü ayağında iki numaralı No Lying Up alternatif bankom. bir dört rakipleri olmasını bekliyorum. Altının dördüncü ayağı beş numaralı ee, Varitar Breeze benim alternatif bankom. dört ikiye rakipleri olmasını bekliyorum. Altının beşinci ayağı iki, on, yedi, bir, beş ve sekiz numaralı isimleri ön plana çıkardım. Altının son ayağında iki numaralı Vata Blaze'in bu grubu e, geçmesini bekleyeceğim. Benim oyun şablonum bu şekilde arkadaşlar. Herkese iyi geceler diliyorum. Hoşçakalın.